Ne yapacağım?
Başlatıyorum.
Tamam.
Başladı mı? Aha.
Geldi konuşalım.
Ah, çok geldim ya. Hadi.
Önden geç.
Hı. Ananı sikeyim. <laughs>
<laughs> Aç kapıyı aç. <laughs>
O biri geçiyor, biri geçti, biri geçti, biri geçti. Ben aşkı biri var, görmedin mi?
Hani? Hayır.
Şuradan koşturdu.
Görmedim. Hazır mıyız? Ay.
<laughs>
<laughs>
Yine yediniz yalnız, çok iyi.
Ama o ne? <laughs> Abi koy.
<laughs> Ben demin bunları gördüm. Bir abi koşuyor oradan.
<laughs> Bak jumpscare'ler korkunç değil ama komik birazcık ama istemsizce korkuyorsun.
Zenci gel. <laughs> Ne korkunç değil amına. Altıma sıçtım.
Tipe bak.
Gir. Başka? Şurada da bir tane var.
Ananı. <laughs>
<laughs> Ne oldu? <laughs> Ne oldu?
Ekran yapıldı.
<laughs>
Ya zenci niga çıktı önüme.
Burada mı? Aa burada.
Ben editi nasıl yapacağım?
<laughs> Tünel. Arkan dönük gir. Jumpscare yemezsin. Hadi.
Aa bir şey çıktı.
<laughs> Ne oldu?
Aa, çığlık sesi geldi. Allah'tan önüm dönük değildi.
Dümdüz git. Git sen. Önden bu sefer sen gidiyorsun. Hadi. Burada jumpscare yemezsin. Önünü dönme. Dön dön önünü dön. Hızlı hızlı. Yemezsin burada, korkma.
Bok yemem.
Oo!
<laughs> Sen yedin.
Yedik mi? Yedik bir şeyler götten. Ben yemedim ben. Ya biz nasıl ışıldatacağız etrafı? Mal herif. Ya jumpscare vardı burada, hatırlıyorum bak, sikeceğim.
Salak sandım.
Gir şuraya. Aa yokmuş. Ha arkadaki müziği vereni de sikeyim. Her şeyi sikeyim ya.
<laughs> Kanka çok da.
Gülme gülme, ondan da korkuyorum. Şu ananı sikeyim. Sesten korktum. Bismillah.
Şimdi
Oo bir şey oldu. Açıldı lan. Açtım lan.
ne? Aa ne?
Bir şey yaptım.
Böcek sesi geliyor.
Lan ne oluyor? Önümü göremiyorum. Lan burası sınır. Ceset var lan. Ananı sikeyim. Aha taş.
Bok kokuyor bok.
Taş buldum.
Bok kokuyor.
Bok kokuyor, fark ettim evet. Ben şu bir gözlüklerini görüyorum, çok havalı.
Ben de. Ne oluyor?
Ulan su içiyordum orospu çocuğu.
<laughs> Kanka ne yapıyor?
Lan önümü göremiyorum.
<laughs> Aa, kapı var şurada.
La önümü göremiyorum.
Oğlum biz döndük dolaştık aynı yere geldik.
Aç şu feneri artık. Götünü soktumun feneri.
<laughs> Açsana ya.
Şu feneri aç artık be adam.
Ya yok bende fener.
Lan önümü göremiyorum.
Ben çok görüyorum ya.
Aha bir şey gördüm dur. Yol buldum yol. Gel peşimden. Ben şu arkanda bir şey var.
Bismillah. Hadi artık saldır gitme.
Bu ne? Gülme sesi geliyor bak sikerim bu kadını ben.
Kanka <laughs> nereye gidiyorsun?
Oğlum nereden gideceğiz onu söyle bana.
Kanka zıplama.
Bok kokuyor zaten buralar.
<laughs>
Buradan geçme.
Bak gene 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 kapı. Ana, çık ya, çık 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 kanka.
Gel gel.
Kalp atıyor.
Kalp sesi geliyor. Ya ben gidiyorum böyle oyunun anasını sikeyim ya.
<laughs> Kapatıyoruz ya.
Siktir git ya sen.
Kapat kapa kapa.
Al şuradan.
Bugün bir daha korku oyunu oynamayacağız. Görüşmek üzere.